CUMANIN FAZİLETLERİ. Cuma günü büyük bir gündür. Allah Celle Celaluhu o günle İslam'ı azametlendirmiş ve o günü Müslümanlara tahsis etmiştir. Nitekim buyurur: Ey müminler! Cuma günü namaz için çağrıldığınız zaman hemen Allah'ın zikrine koşun, alışverişi bırakın. Bu bilirseniz sizin için daha hayırlıdır. Allah Celle Celaluhu bu ayetle Cuma günü namaz için nida olunduğu andan itibaren dünyevi işlerle meşgul olmayı ve cuma namazına gitmeye engel olabilecek her şeyi yasaklamaktadır. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, şüphesiz Allah Celle Celaluhu bugün de bu makamda size cumayı farz kıldı. Kim özürsüz yere 3 cumayı terk ederse Allah Celle Celaluhu onun kalbini mühürler. Cuma günü önceleri ehli kitaba verildi. Fakat onlar onda ihtilafa düştüler. Sonra onlardan alındı. Allah Celle Celaluhu onu bize hediye etti. Onu bu ümmete sakladı ve onlar için bir bayram yaptı. Allah ondan razı olsun. Enes bin Malik'in naklettiğine göre bir defasında Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şunları anlattı. Bir defasında bana Cebrail aleyhisselam geldi. Elinde bembeyaz bir ayna vardı. Bu cumadır. Rabbin onu sana ve senden sonra ümmetine bayram olması için farz kılıyor dedi. Ben bizim için onda ne var dedim. Dedi ki, sizin için onda hayırlı bir saat vardır ki, kim o saatte hayırlı bir şey isterse Allah onu ona mutlaka verir. Yahut bir şerden korunması için Allah'a sığınırsa Allah onu korur. Bizce o günlerin en büyüğüdür. Biz ahirette ona Yevmül Mezid deriz. Üzerine güneş doğan en hayırlı gün Cuma günüdür. Adem aleyhisselam o günde yaratıldı. O günde cennete kondu. O günde yeryüzüne indirildi. O günde tevbesi kabul olundu. O günde öldü. Kıyamette o günde vuku bulacak. Allah'ın indinde o gün Yevmül Mezid'tir. Gökte melekler de bu ismi verirler ona. O gün cennette Allah'ın cemalini seyir günüdür. Allah Celle Celaluhu Cuma günü 600.000 kişiyi cehennemden azat eder.
Allah ondan razı olsun. Enes bin Malik'in rivayet ettiği bir hadiste Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Cuma günü salim olursa sair günler salim olur. Yine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular. Cehennem her gün zevalden önce öğle vakti girmek üzereyken yeniden alevlendirilir. Cuma'nın haricinde o anda namaz kılmayınız. Çünkü Cuma gününün tamamı namazdır. Cehennem Cuma gününde alevlendirilmez. Ka'bul Ahbar der ki, Allah Celle Celaluhu şehirlerden Mekke'yi, aylardan Ramazan'ı, günlerden Cuma'yı, gecelerden de Kadir Gecesi'ni faziletlendirdi. Denir ki, Cuma günü kuşlar ve haşerat birbirleriyle karşılaşırlar ve şöyle derler. Selam, selam, ne salih bir gün. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. Cuma günü veya gecesi öğlene Allah Celle Celaluhu şehit sevabı yazar. Onu kabir fitnesinden korur.